Oğlum ben sana almayacağım demiyorum ki şu anda yok paramız yani yok. Tamam anneciğim alacağım sana tabletle şu anda yok paramız. Yani yaratayım mı ne yapayım? Sen yoktan anlamıyor musun yavrum ya? Yani sen şimdi bende para yok diyor ha? ha? Yok yemin ederim yok oğlum zaten ne kazanıyorsam sana getirmiyor muyum ha. ben? Yani ben sana tabiyim Demircan abi. Yalnız bizim çocuklar seni geçen Cercihede görmüşler. O şey bir te te tencerenin son taksidiydi onu ödedim oğlum son parayı oraya verdim ya. Bana ben... kazık atmazsın değil mi? Ha? Olur mu öyle şey yani aşk olsun gönül koyarım Demircan abi. Yine de ben cezanı iki tablete çıkartıyorum. Sana da bu yatta mühlek. Getirmezsen sonun babam Oğlum gibi. vallahi yoktu param. Başkası koymuş cebime bin lirayı. Ben de yoktu o kadar para. Yapma kurban olayım. Çok bırakayım mı <laughs> Şunu ses sessiz. <laughs> Koş, koş. Saygılar.